Günaydın arkadaşlar. Sabahın şu anda beş yirmi beş, beş otuz beş falan gibi. Gezginliğin <laughs> güzel taraflarının yanında böyle de biraz zahmetli taraf var ama değiyor. Ee, bugün Hamburg'dan e, bineceğiz. Danimarka, Kopenhag'a gideceğiz. beş beş buçuk saatlik bir tren yolculuğu olacak hızlı trenle. Ee, Kopenhag'ı size anlatacağım. Ee, Kopenhag'da görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Tekrardan merhabalar Kopenhag'dan. Danimarka'nın başkenti Kopenhag'dan. Evet, yaklaşık beş, beş, beş saat yirmi dakika, beş saat, beş buçuk saatlik bir e, tren yolculuğundan sonra nihayet Kopenhag'dayız. Arkadaşlar, Kopenhag normalde bir ada e, şeklinde şehir olarak ama e, merak ediyorduk nasıl tren geçecek Kopenhag'a diye tünel yapmışlar. Bayağı da iddialı bir tünel yapmışlar. Tünelden kara bağlantı olarak geçiyor. Danimarka. Danca dilinde konuşuyorlar. Kendilerince Vikinglerin ana yurdu. Ana yurtlarından biri. İskandinav ülkelerinin önemli bir noktası. Tek kara bağlantısı olan ülkede Almanya. Danimarka enteresan bir yer arkadaşlar. Yaklaşık dört yüze yakın irili ufaklı adası var. Ee, her ne kadar bu adalardan mesela Grönland adası gibi bağımsız gibi görünse de dışta buralar Danimarka'ya bağlı. Ee, Lego'yu gösteremedim aslında. Önemli markalarından biri Lego. Danimarka ciddi bir e, markalara sahip. E, Tuborg gibi. Ondan sonra Carlsberg gibi. Bunlar bira markaları. E, Lego gibi. Çok yoğun bir e, tarım gücüne sahipler. Aslında Hollanda'nın biraz daha küçüğü dersek yalan veya da yanlış söylemiş olmayız. Ee, Kopenhag e, tüccar limanı diye geçiyor kelime karşılığı. E, tüccarların çok yoğun olarak kullandığı bir e, bölge ya da ülke ya da liman. E, Dediğim gibi tarım arazileri çok geniş. Ee, çok ciddi bir e, şey var. Ee, domuz etinin işlenmesi var tarım konusunda. Ee, süt ürünleri, e, domuz ürünlerini çok yoğun kullanıyorlar. Şimdi şöyle şehir meydanına doğru geliyorum. Tabii aynı zamanda zengin. altı milyon nüfusu var yaklaşık. Ama kişi başı da yaklaşık doksan bin dolar kişi başı geliri var. Refah seviyesi çok yüksek arkadaşlar. Çok, çok ama çok. Avrupa Birliği içerisindeki hemen hemen en zengin ülkelerin ikinci ya da üçüncü sırasında geliyor. Kişi başı milli geliriyle. Yani kapital güç olarak değil de kişi başı milli gelir refah seviyesiyle. Ee, ve e, euro kullanmıyorlar, kron kullanıyorlar ve bir e, kron da yaklaşık altı Türk lirası e, gibi bir değere sahip. Şehir öyle büyük bir şehir değil arkadaşlar. Amsterdam'ın biraz daha minyatürü, birazdan limana falan da gideceğiz. Ee, bu da e, gördüğünüz üzere klasik bildiğimiz bir kilise. Yani artık e, kilise olayına falan filan çok da girmek istemiyorum da. İçini de artık merak etmiyorum açıkçası. E, otel yapmışlar. Mimarisi biraz daha İskandinav ülkelerin e, Hollanda'dan da gördüğünüz üzere hemen hemen birbirlerine benziyorlar. E, e, gördüğünüz renkler itibarıyla pembe ve beyaz tonlar. Pembeden ziyade işte kiremit rengi ve beyaz tonlar kullanılıyor. Burada Kraliyet Sarayı. Her ne kadar Danimarka kraliyetle yönetiliyorsa da arkadaşlar e, tabii ki cumhuriyet var, parlamento var, milletvekilleri var ve e, hak, hukuk, adalet ve dürüstlüğün en üst seviyede olduğu Avrupa Birliği ülkelerinde hemen hemen e, birinci ya da ikinci sırada e, yer alıyor diyebilirim. Tabii ki Avrupa Birliği ülkelerinin tamamı hak, hukuk, adalet ve dürüstlük konusunda e, çok iyiler. E, ama bu tür İskandinav ülkelerinden işte İsveç gibi, Norveç gibi, Danimarka gibi ülkelerinde bayağı bir iddialı bir durumu var yani. Tabii buraların nüfusları da az. Yani Almanya sonuç itibariyle seksen seksen beş milyon, Fransa yetmiş beş seksen milyon. O noktadan baktığımızda biraz daha farklılıklar arz ediyor.
Tıpkı Hollanda gibi arkadaşlar bisiklet çok yoğun kullanılıyor. Görüyorsunuz bisiklet parklarını. Şimdi burada bisiklet çok yoğun kullanılıyor ve hızlı da kullanıyorlar. Hollanda'da da aynı şekildeydi. Ve yılda ortalama seksen doksan tane böyle tesadüf, enteresan bir şekilde bisiklet kazaları oluyormuş. Bakalım limanda devam edeceğiz. Şimdi ara sokaklara dalalım. Yemek kültürü olarak klasik arkadaşlar, klasik Avrupalılar gibi İskandinavlar da e, tabii İskandinavların Avrupalılara göre farkı denizle çok yakın bir e, sınırı ve teması olduğundan dolayı balık ürünlerini çok tüketiyorlar. Ama işin dibinde yine patates olmazsa olmazları. E, çok yoğun bir kültürleri de yok. Yemek kültürleri. Ee, dediğim gibi patates, domuz. Domuz çok fazlaymış şeyde. Ee, özellikle e, Danimarka'da çok yoğun kişi başı düşen domuz e, sayısı çok çok fazla. Burada da yine Türk restoranları mevcut. Dönerciler ve şeyler mevcut. Danimarka'da da e, hatırı sayılır bir Türk nüfusu var. E, yani tüm Avrupa ülkelerinde olduğu gibi bir Almanya, Fransa gibi olmasa da, ya da İsviçre, Belçika gibi olmasa da Danimarka'da da hatırı sayılır bir Türk nüfusu mevcut. Danimarka'da kişi başı milli gelir yüksek olunca doksan bin dolarlar civarında, tabii doğal olarak e, fiyatlar da pahalı. E, gerçi şurada kıyafetlere baktım. Yani öyle çok da aman aman hani şey pahalılığı değil. Yüksek montanya pahalılık değil. Kişi başı milli gelire oranla e, çok da öyle pahalı dersem abartılı olmuş olur. Yani yine bu dediğim gibi ileride büyük böyle kilise binaları falan var. Yani kilise binalarından artık cidden şey oldu. Hani girmek de istemiyorum, göstermek de istemiyorum açıkçası. Avrupa Birliği ülke, Avrupa'daki bütün ülkeler, şehirlerin üç aşağı beş yukarı yapısı aynı. Meydan, nehir, park ve şey, e, kilise. Tivoli diye e, o hani Lego firmaları var bunların. E, işte Carlsberg gibi, Tuborg gibi. Tivoli de orada eğlence olarak, eğlence mekanları olarak bayağı büyük bir alana sahip.
Devam edeceğiz. Evet, meşhur sosyal medyada denk gelmiş olduğunuz olay. İşte e, burada sanatçı bir kardeş e, bayrakları yapıyor. Ülkelerin gelen turistlerden, onlardan bunlardan da herkes işte kendi bayrağına bakıp, kendi şeyine bakıp e, para bırakıyor. E, ve Türk bayrağını en böyle yukarı bir yere koymuş. Ee, sebebini de sorup çok polemiğe de girmek istemiyorum ama ama güzel bir sanat yapmış. Güzel bir e, bence inovasyon yapmış. Para kazanmanın sanatsal yönü. Thank you very much. Tabii biraz fazla tempolu olunca hafif bir vücut kırgın düştü. Biraz hafif öksürüyorum. Özür dilerim. Evet, şimdi limana doğru devam ediyoruz. Yine burada Orta Çağ Avrupa'sından kalan yine bir yapı var. İnsanlar gayet güzel bir havada. Şu an güneş var ama çok da sıcak değil arkadaşlar. Yani e, esiyor. Avrupa'nın bütün şehirlerinde tabii doğal olarak opera salonları mevcut arkadaşlar. Opera, sanatsal faaliyetler, konser salonları. Yani buna çok yoğun önem vermişler. Haklı ve doğal olarak bence de iyi yapmışlar. Yavaş yavaş e, temas ediyoruz suya, denize. Gördüğünüz üzere. E, Hollanda'nın benzeri e, suya, kanallara temas ediyorlar. Yalnız e, Danimarka'daki enteresanlık İsviçre gibi suyun dibi görünüyor arkadaşlar. Temiz. Ya bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Bayağı bir temiz hem de. Dediğim gibi Hollanda ile Amsterdam'la hemen hemen birbirine çok benziyor. Renkli binalar, deniz, kanallar ve kanalda yapılan geziler. Yani e, tercih edilebilir aslında bir kanal gezisine katılıp şehri büsbütün bir saatlik bir turla komple gezilebilir. Ama ben kanaldan ziyade daha çok yürümeyi tercih ediyorum. Evet. Danimarka, Kopenhag'ın şu Instagram'da görmüş olduğunuz iddialı resim karelerine şahit olan noktası. Ee, Nyhavn diye geçiyor. Yeni liman diye geçiyor. İşte iddialı olarak görmüş olduğunuz kartpostallara mevzu olan rengarenk binalar ve nehrin kenarı, insanlar gördüğünüz üzere restoranlarda yiyorlar, içiyorlar, devam ediyorlar. Yani Kopenhag, bir de Kopenhag kriterleri vardı değil mi? Ah, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Yani ısrarla gelinecek bir yer midir? Tartışılır. Hani görmesen ne olur? Hiçbir şey olmaz. Açıkçası hani ben İskandinav ülkelerinden görmem gereken bir yer vardı. İşte burayı göreyim dedim, kara bağlantısı olan. Çünkü daha sonra ilerleyen zamanlarda yazın buralara karavanla gelmek istiyorum. İsveç, Norveç. Hani niyetim o yönde. Yani uzun lafın kısası Kopenhag'ın öyle çok aman aman bir tarafı yok. Şimdi Kopenhag zaten bu kadar. Dediğim gibi Amsterdam'ın bir tık küçüğü. Bunlar da orijinal bu Kopenhag'ların, Vikinglerin yapmış olduğu tekneler. Ee, Kopenhag'a özel. Buralarda insanlar işte oturuyorlar, yemek yiyorlar, bir şeyler içiyorlar. Öyle bir yapıları var.
Kopenhag New Havn diye adlandırdıkları noktası bu. Burada da bir romantizme denk geliyoruz. Yol hikayelerimizde. Sokak sanatçıları. Güzel, burası keyifli. Evet. Uzayıp gidiyor böyle. Şöyle ayrılırken New Havn'dan şöyle bir alayım geriye dönüp. Modern binayla Orta Çağ mimarisi iç içe. Şimdi Christiania diye bir bölgeye gidiyorum. Benim için yani Krallık Sarayı'ndan da kiliseden de daha önemli. Şöyle e, burada Kopenhag şehrinin içerisinde bağımsız bir bölge var. Yani hiçbir şekilde e, e, bir bağlılığı yok Kopenhag'a, bağımsız. Yaklaşık bine yakın nüfusu var. Enteresan bir yer. Yani Amsterdam'ı da andırıyor. Yani bu Amsterdam'daki mevzu, hani içilen o zararlı şey. Ee, buradaki bu Christiania bölgesi de öyle bir kurtarılmış bölge gibi bir yer. İçinde insanlar sürekli e, uçuyorlar bulutların üzerinde falan. Oraya doğru gidiyorum. Yalnız içeriye kesinlikle kamera falan sokmuyorlar ya da kamera çekimine müsaade etmiyorlar. Çok çekebileceğimi sanmıyorum ama e, haklı ve doğal olarak onlar da e, görülmek istemiyorlar. Çünkü burada enteresan bir şey var. E, Danimarka'da, Kopenhag'da yani insanlar maksimum özgürlükleri var ve özgürlük alanlarına hiçbir şekilde müdahale edemiyorsunuz. Ki bence de doğru bir şey. Ee, özgürlüğe müdahale edilmemesinden mütevellit diyorum doğru bir şey diye. Yani belki içeride milletvekili de olabilir, bakan da olabilir, herkes olabilir yani. Ee, böyle bir yaşam alanları var. Bakalım herhangi bir kare çekip alabilirsem alacağım, alamazsam yapacak bir şey yok.
Burası da hani Portekiz, Lizbon'da olduğu gibi etrafta küçük küçük büfeler var. Türlü türlü gıdalar, içecekler falan satılıyor. Ve insanlar oralardan alıp bu ortak alan olan orta bölgede e, yiyorlar ve kalkıyorlar buradan. Güzel bir yer. Lizbon'da da e, Market Place vardı Lizbon'da. Aynı şey. Bahsettiğim yer burası arkadaşlar. Yani Christiana bölgesi. Burası bağımsız bir yer. İçeride de yaklaşık bine yakın yaşayan bir nüfus var. Hiçbir şekilde tam marjinal, tam bağımsız ve tam özgürlükçü. Ee, sınır da yok. Şimdi dalacağız içeri, bakacağız. Müsaade ettikleri kadarını çekeceğiz. Müsaade ederler mi etmezler mi bilmiyorum ama.
Kira ödeme falan şeysi yokmuş. Herkes kendi Merhaba.
Merhabalar. Türk'le karşılaşmak güzel bir şey.
Türk'ün olmadığı yer yok.
Evet. Yol hikayelerinde Türklerle.
Danimarka'da da çıkar, şeyde de çıkar.
Sağ olun. Nereden geliyorsunuz?
Almanya'dan.
Almanya'dan. Evet, Türkiye'den ben. YouTuber'ım.
Ha, YouTuber. O zaman bizi de çıkart YouTube'a. Merhaba. Türkiye'ye selamlar.
<laughs> Sağ olun.
Aydın'a selamlar.
Hoşça kalın. Evet. Almanya'dan gelip gezmek için gelen Türklerle karşılaştık. Yol hikayelerinde bu güzel tarafı var. Şu ana kadar kameraya müdahale eden olmadı. Yani gerçi daha çok burada akşam hareketlilik oluyormuş galiba da. Malum kulağı ezanda olmayanın gözü namazda olmaz muhabbeti. Amsterdam'da da Red Light'ı gündüz çekmiştim. Tabii gece her şey muhteşem ama gündüzki rezilliği cabası. Şöyle şuralardan devam edeyim. Yani böyle devam ediyor arkadaşlar. Çekim yapamam diye düşünüyordum da çekim yapabiliyormuşuz. Daha doğrusu şu ana kadar müdahale eden olmadı. Böyle yani ne diyor şey Recep İvedik ondan bahsediyor ya, bohem yaşam. <laughs> Bu ne keşmekeş hayat şeklinde. Evet. Biraz bizim şeye benziyor. Bu hani <laughs> Avanos'taki böyle punkçular, pinkçiler, böyle kuralsız yaşamak isteyen arkadaşların bulunduğu bir bölgeye benziyor. Tam bağımsızlık söz konusu. Evet, tabii ki polis özel durumlarda müdahale ediyor ama dediğim gibi burada özgürlükler sınırsız. Sorgusuz, sualsiz, sınırsız.
Ya bizim Avanos tarzı bir yer yani. Sadece burası Danimarka, Kopenhag. Orası Türkiye, Antalya, Avanos. Evet, yine bir kiliseyle karşı karşıyayız. Kilise. Yani karşıma çıktı artık. Dedim en azından madem karşıma çıktı çekeyim o zaman.